Merhaba arkadaşlar. Bu kez de hüzünlü bir hikayeyi sizlerle paylaşmak isterim. Hikayenin adı Kurtuldum, Kavuştum, Kavuşacağız. Herkese göz kırpan fakat şimdiye dek kimseyle evlenmeyen şu fani dünya hepimizin bildiği gibi ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Zaten bizler yaratılış gayemizi biliyoruz. Onu tanımak ve bilmek. Ama sonuç olarak hepimiz ölümle nişanlıyız. Yani bu dünyaya ölmek için geliyoruz. Neyse, lafı fazla uzatmadan hikayemize dönersek. 1987-88 dönemi fakültede Fahri Oğuz Akgören isminde bir öğrenciyle tanıştım. Sonrasında öyle samimi, öyle muhabbetle birbirimize bağlandık ki anlatamam. Yediğimiz, içtiğimiz birdi. Hatta bazı günler okul çıkışı bize gider, yemek yer, yemek sonrası her telden sohbet ederdik. Yine bir gün okul çıkışı bize gittik, yemek yedik, yemek sonrası garibim karın ağrısından kıvranmaya başladı. Sebebini sorduğumda 3 farklı doktora gittiğini, üçünün de idrar yolları iltihabı diyerek ilaçlar verdiklerini anlattı. Sonraki haftalarda kardeşimi fakültede göremeyince meraklandım, özlemiştim. Defalarca telefon numarasını çevirmeme rağmen ulaşamadım. Açan olmadı. Merakımı yenmem için Beşiktaş'tan 28 nolu otobüse binerek Fatih Karagümrük'e evlerine gittim. Defalarca yine zili çalmama rağmen açan olmadı. Üst kattaki komşuları olan kadın kimi aradığımı sorduğunda durumu izah ettim. Sağ olsun bana Fahri'nin hastanede olduğu bilgisini verdi. Hemen hastaneye gittim. Odasını bulduğumda kapıda karşılaştık. İki büklüm vaziyetteydi böyle, ameliyat olmuş. Sarıldık. Abi dedi, ben lavaboya kadar gidiyorum. Dayım var içeride, geç dedi. İçeri geçtim, selam verdim. Dayısıyla tanıştım. Dayısı bana kardeşimin yani Fahri'nin 6 aylık ömrünün kaldığını söyleyince gözyaşlarımı tutamadım. Fahri geldiğinde de gözyaşlarımı içime akıttım. Çünkü operasyon olduğu için Fahri iyileşeceğini zannediyormuş. Doktorlar bölgeyi açmışlar, bakmışlar ve aynen kapatmışlar. Çünkü çok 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 geç kalınmış. Odada biraz sohbetten sonra kendimi dışarı zor attım. Bir hafta kendime gelemedim. Kampüste Fahri'nin tanıdığı kız erkek kim varsa arkadaşı zorla hastaneyi ziyarete yönlendirmeye çalıştım ama durumu kesinlikle kimseye açmadım. Bu arada kemoterapi tedavileri 21 günlük periyotlarla başladı. Bazen Güler teyze, bazen ben götürüyordum. Ve bazı günlerde Fahri'lerde kalmaya başladım. Birlikte yatıyorduk odasında. Babası Orhan amca ilginç, enteresan bir adamdı. Oğlu hasta yatarken o gazetelerin verdiği ödüllü bulmacaları çözmekle uğraşırdı. Ansiklopedileri karıştırırdı. Bana soru sorardı. Böyle değişik bir asker emeklisi bir adamdı. Güler teyze nazik, narin, kibar, İstanbul hanımefendisi, anne gibi anneydi diyebilirim. Yine bir akşam onlarda kalırken kardeşim bana gördüğü rüyasını anlattı. Rüyasında iki pencere olduğunu, biri kapalı, biri açık olan pencerelerden açık olanının muhteşem güzelliklerle dolu olduğunu ve birilerinin o açık pencereden onu ittiklerini anlattı. Günler geçiyordu ve arkadaşım her gün eriyordu bu şekilde. Ve bir akşam, bir başka akşam yine birlikte televizyon izlerken bir program dikkatimizi çekti. Isparta'nın Gelendost ilçesinin bir dağ köyünde Çoban Doktor lakaplı birisi bitkiler yardımıyla hastaları tedavi ettiği anlatılıyordu programda. Hemen tabii ki ekrandan telefon numarasını alarak çevirdik ve derdimizi anlattık. Bizim gelmemizi istedi. Kim gider kim gider? Tabii ki ben giderim dedim. Bana bir miktar para verdiler ve Isparta'ya uğurlandım. Otobüsten ana yol üzerine bir taksi durağında indim ve bir taksiye binerek o dağ köyüne gittim. Köye indiğimde bir de ne göreyim? Köyde köylüden çok dertli vardı. Telefonla görüştüğüm çoban doktoru bulup meramımı anlattım. Üzerine etiket yapıştırmış iki bidon su getirdi, bana verdi ve suları alarak ben gerisin geri İstanbul'un yolunu tuttum. Arkadaşım bu suları içti ama bir fayda göremedik tabii ki. Günler böyle geçerken Orhan amcanın aldığı gazetelerin bir tanesinde şöyle bir manşet dikkatimizi çekti. Kaplumbağa kanı içerek kan kanserini yendi. Denize düşen yılana sarılır misali her yolu denemeliydik tabii ki. Güler teyze bana gelirken Eminönü'nden kaplumbağa alıp gelmemi söyledi. Ve sonrasında vazgeçti çünkü Trakya yöresinin kaplumbağası olması gerektiğini duymuş. Ben hemen gider alır gelirim diye atladığımda beni durdurdular. Çünkü orada yaşayan bir ahbapları, tanıdıkları olduğunu, bu işi onun halledebileceğini söylediler. Bir hafta ya da 10 gün geçmeden büyük bir kolyenin, kutunun içinde 6 tane iri iri lahanaların arasında kaplumbağa geldi. Şimdi sıra kesme işinde tabii ki. Orhan amca ben kesemem, Güler teyze ben kesemem deyince ben hayatımda bir kez tavuk kestiğime göre kesebilirim diye düşündüm. Üniversiteye başladığım seneydi. Rahmetli teyzeciğim bize gelmiş. Hadi sen erkeksin bir tavuk kes de yiyelim dedi bana. Tavuğu kestim. Tavuğun kafası ayağımın altında, vücudu kafasız bir şekilde fırlayıp gitmişti. Böyle bir tavuk kesme hikayem de var. Ama tabii ki kaplumbağaları kesemedim. 2-3 gün geçti ama nafile. Orhan amca bazı günler meyhanede demlenir gelirdi. Yine bir akşam meyhanede demlenirken işte kaplumbağanın geldiğini, kaplumbağayı kesemediğimizi arkadaşına anlatırken yan masadan bir başka adam kulak misafiri olarak masaya dahil olmuş ve bu işin bir pirinin olduğunu, üstadının olduğunu Orhan amcaya anlatmış. O akşam Orhan amca eve geldiğinde durumu bana anlattı. Tozkoparan'da bir tane fırıncı kaplumbağa kesiyormuş. Hemen telefon numarasını çevirdik ve Ertesi gün geldi. Adam gerçekten işinin piriymiş yalnız. 6 kaplumbağayı 6 gün boyunca hiç ikinci hamle olmadan tek hamlede kesti. Ve keser kesmez ben hemen bir çay bardağını yetiştiriyordum böyle %75'i dolacak kadar olduktan sonra Fahriye sıcak sıcak pıhtılaşmadan götürüyordum ve bir dikişte içiyordu garibim. Ama tabii ki nafile bir sonuç alamadık. Yani yazgıyı değiştiremiyoruz malumunuz. O bu dünyadan geçmeden bir hafta veya 2 hafta kadar önceydi zannedersem. O karnındaki iğrenç şey karpuz gibi büyümüştü sanki böyle. Sırt üstü yatamıyordu artık ve herhalde o iğrenç şey yüzünden idrarını da yapamıyordu. 35-40 kiloya kadar zayıflayan arkadaşım 1-2 gün içinde idrarını yapamadığı için 70-80 kiloya kadar çıktı. Yani vücudu suyla dolmaya başladı, idrarla dolmaya başladı. Yani vücudu artık zehirleniyordu. Artık hastaneye de gitmiyorduk biz. Çünkü en son kemoterapiye gittiğimizde hafta sonu zannedersem hemşire kız da stajyer miydi bilmiyorum. Bir türlü kardeşimin damarını bulamadı, canını çok yaktı. Fahri gidelim abi, ben artık istemiyorum hastanede kemoterapi görmek diyerek. Ben ısrar ettim, rica ettim. Gelmişken son ilacımızı da alalım öyle gidelim dedim. Ve son ilacımızı da aldık. Ama artık karar verdik hastaneye gelmemeye, evde bekleyecektik. Bir gün bana ölmek istediğini, eğer imanlı olmasaydım 50 kez şimdiye kadar intihar edebilirdim abicim demişti bana. Hiç unutmuyorum. Bu sıkıntılı günlerde, yani vücudu suyla dolduğu anlarda Kadıköy'de oturan bir akrabaları ziyarete geldi bize, evlerine. Ve Fahriye bu işin çok kolay olduğunu, sondayla hemen halledebileceğini söyleyip 12 gibi gittiler. Fahri gece saat 1 gibi bana dönerek, abi dedi, beni hastaneye götür, bu ızdıraptan olsun kurtulayım. Gece saat 1, Karagümrük bir taksi çevirdim, geldim. Omuzlarından Orhan amca, ayaklarından ben tuttum. Merdivenlerden indirirken kardeşimi biz merdivenlerden düşürdük. Şöyle dokunmakla canı yanan kardeşimiz merdivenden düşürdük. Hemen hastaneye gittik taksiyle. Tabii ki benim tek başıma kardeşimi kaldırmam mümkün değil. Taksici sağ olsun yardım etti. Teker sandalyeye oturttuk. Ondan sonra bir odaya yerleştirdim. Peşimizden de Güler teyze geldi sonrasında. Zannediyorduk ki hemen gittiğimizde sondayı takacaklar. Tabii öyle olmadı. Ertesi günlerde Doktor İlyas Bey ve hemşireler bizi odadan dışarı çıkarttılar, içeri girdiler. Artık sondayı takarken mi yoksa başka bir operasyondan dolayı mı bilmiyorum. Canhıraş feryatlar geliyordu içeriden böyle, öyle böyle değil yani, anlatamam size.
Kapının önünde Güler teyze bana sarılarak neden getirdik ki, evde bekleseydik olmaz mı diyerek ağlıyordu. Hüngür hüngür kadıncağız. Ana yüreği tabii ki. Ben feryatları duymaması için Güler teyzeyi aldım. Hastanenin bahçesine çıkarttım. Bir banka oturtarak gerisin geri odaya döndüm. Tam odanın önüne geldiğimde Doktor İlyas Bey odadan hışımla çıkarak kan lazım, kan lazım, hemen kan getir dedi bana. Ben de doktora aksilik olmaması için kan bankasını aramasını söyledim. Hava kararmak üzere. Öyle hızlı koşuyorum ki anlatamam. O hızlı koşarken ben yolda düştüm. Artık iki takla mı attım, kaç takla attım bilmiyorum. Yolda pantolonum, gömleğim bir yerlerim yırtılmıştı ve kanamıştı. Kan bankasına geldiğimde bana kan torbalarını vermelerini beklerken tabii ki makbuzla bir başka birimde ödediğim takdirde kanı vereceklerini söylediler. Durumun tabii ki aciliyetini anlamıyorlardı. Ödedim, makbuzla geldim, kan vermelerini bekliyorum. Kusura bakmayın ama burada birazcık ağzımı bozmak zorundayım. O camekanın ardındaki piç oğlu, piç o çocuğu demez mi ki? Yo, o kadar kolay değil, senden de kan alacağız, öyle gideceksin. Artık benim kanımı sattı mı bilemiyorum. Hakkımı zaten helal etmiyorum o adama kesinlikle. Benim yerime bir başka birisi olsaydı herhalde o camekanı kırıp adamın boğazını böyle sıkardı. Tabii ki ama benim fıtratım öyle değil. Ben cebimdeki cüzdanı çıkarttım. Cüzdanda paso ve 20 lira var. Şöyle yukarıdan cam mekandan fırlattım adama. Fırlatır fırlatmaz kanı bana ver dedim. Kanımı teslim edip geleceğim, tekrar kanımı alırsın deyince bana bir torba kanı verdiler. Fahri'ye kanı ulaştırdım. Birazcık rahatladı. Bu arada çekyatta işte Güler teyze yatarken ben Fahri'nin başında, ben yatarken Güler teyze başında böyle nöbetleşe bekliyorduk. Bu arada tabii ki Fahri'nin vücudu tamamen zehirlenmiş vaziyette idi. Fahri odanın böyle köşelerine periyodik olarak bir o köşeye bir o köşeye böyle periyodik olarak bakışlar fırlatıyordu. Tabii ki biz öte tarafın güzelliğini dünyevi aklımızda idrak edemiyoruz. Belki de o anda kardeşim cennet bahçelerini temaşa bile ediyor olabilirdi. Bana attığı son fırçayı da unutmam mümkün değil. Odaya selamsız bir vaziyette girdiğim bir anda başını böyle bana doğru çevirerek o kısık sesiyle "Selamünaleyküm dedik" deyişi hiç aklımdan çıkmıyor. İyiden iyiye fenalaşmıştı artık. Doktor İlyas Bey bizi uyardı. Artık hazır olmamızı söyledi. Her an gidebileceğini söyledi. Fahri'nin itikadı, Allah'a olan itikadı, tevekkülü, teslimiyeti harikaydı. Son gün ya da bir gün önce Doktor İlyas Bey'ini çok iyi hatırlıyorum. Nasılsın Fahri diye sorduğunda elhamdülillah abi demesi muhteşem bir şeydi. Her baba yiğit onun gibi derdinin karşısında oh diyemez. O metaneti herkes kesinlikle gösteremez.
Son geceydi zannedersem. Gece saat 11 gibi Güler teyze çek yattı, uyuyor. Ben Fahri'nin başucundayım. Hiç ölen insanla karşılaşmamıştım tabii ki. Fahri'nin nefesi bir anda <sighs> diyerek gitti. İki omuzunu tutarak öyle silkeledim, salladım, salladım, salladım ve gözlerini açtı, kendine geldi. 12 gibi Güler teyze uyandığında durumu anlattım. Ağladı kadıncağız. Ağladı. Bırak evladım dedi. Neden uyandırıyorsun artık dedi. Kızdı bana. Gece saat 12 gibi ben yattım. Çekyata. O başucuna geçti. Gece saat 2 gibi aynı şekilde son nefesini vermiş. Fakat Güler teyze benim gibi silkelememiş, sallamamış kardeşimi. Onun gittiğinden emin olunca hemşire ve doktorları çağırmış. Gözlerimi açtığımda hemşire ve doktorlar kardeşimi geri getirmeye çalışıyorlardı. Bana hep abi inşallah Ramazan'a bir erişeyim, şifamı bulacağım derdi. Gerçekten de öyle oldu. Ramazan ayında kardeşim şifasını buldu, cennete uçtu gitti. Son nefesinde Bahtiyar abi demiş. Ne derece doğrudur bilmem ama Güler teyzenin ehli tarih bir kadından duyduğuna göre Azrail bazen insanlara sevdiği insanın suretinde gelirmiş. Kardeşime bir söz vermiştim. Abi ben gidiyorum. Kardeşim size emanet. Onun okul eğitimi, dini eğitimde sana güveniyorum demişti. Ama sözümü tutamadım ne yazık ki. 91 yılında askere gittim. 16 ay askerlik yaptım. Askerden döndüğümde, evlerine gittiğimde evlerinde yoklardı. Taşınmışlar. Bağlantımız tamamen koptu. Ve aradan 29 yıl geçti. Bizim bölümden arkadaşım Ömer Facebook vasıtasıyla zannedersem kardeşine ulaşmayı başarmış. Mersin'e yerleşmişler. Telefon numaralarını bana verdi. 5 Aralık 2019'da Güler teyze ve Ali Rıza ile boğazımız düğümlene düğümlene, ağlaya ağlaya yarım saat kadar telefonla görüştük. İstanbul'a gelirseniz mutlaka görüşelim dedik. O şekilde telefonu kapattık ama nasip olmadı. Çünkü bir müddet sonra da Güler teyzenin de Fahri'nin yanına göçüp gittiği haberini aldım. Yüz yüze görüşmeyi, ellerini öpüp sohbet etmeyi çok isterdim.
Devası olmayan hastalıklarda sabır üzere olunduğunda hastanın şehit hükmünde olduğuna dair hadis olsa gerek ki var zaten. Kafamda öyle kalmış. Kardeşim de büyük ihtimalle şehittir. Mekanları cennet, kabirleri pürnur olsun. İnşallah cennette Peygamber Efendimizin sancağı altında onlarla buluşuruz. Amin.